Hepinize merhabalar. Umarım iyisinizdir. Keyifli bir gün geçiriyorsunuzdur. Bildiğiniz üzere Yemek Sepeti hacklendi ve kişisel bilgilerimiz çalınmış olabilir. Ben de bu konu üzerinde üyelik kapattırma, dondurma ya da tamamen silme ile ilgili bir yöntemler göstereceğim size. İlk olarak Yemek Sepeti'nin sitesine giriyoruz. Ben yalandan bir hesap açtım, İsmail Selam diye. Burada birinci yöntemimiz info@yemeksepeti.com Gmail'ine, işte mailine mail atarak iptal talebinde bulunabilirsiniz. Ben bunun mailini ekrana kocaman yazarım ya da açıklama kısmına koyarım. İkinci yöntem ise 444 5 445 adlı telefon numarasını arayarak iptal talebinde bulunabilirsiniz ya da hesap silme talebinde, bilemiyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
She makes me mad. Como se llama? Bonita.